Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Bak adam geldiğimizi görüyor, bu tarafa bakıyor ve duruyor. Yol veriyor. Yani biz motosiklet sürücüleri olarak araç sürücülerine bu kadar çok yüklenmememiz lazım. Ben bazen denk geliyorum. Bir arkadaşımız mesela motosiklet sürücüsü. Geçenlerde küçük bir kaza atlatmış. Bütün araçlara, dört tekerli olan bütün araçlara düşman kesildi. Sebebi ne? Vay efendim önüme kırdı bu araçlar şöyle böyle bilmem ne. Bundan sonra önüme gelenin aynasını kıracağım. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ayna kırınca ne oluyor? Evet, bir motorcu olarak bunu söylemek, ben bunu söylediğimde size tuhaf geliyor olabilir. Çünkü bizim malum motorcular ayna kırmayı çok severler. Nasıl bir keyif alıyorlar bilmiyorum. Bunu bir gelenek haline getirmişler. Hemen ufak bir şey oldu mu trafikte ayna kırmaya çalışıyorlar ama yakışık almayan hareketler. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki yolda bir sıkıntı oldu. Ben diyelim ki önümdeki araçla tartıştım. Gidiyor böyle diyelim. Ben mesafemi onunla arttırıyorum. Yani onunla aramda olan mesafeyi arttırıyorum. Mesela ne yapıyorum? Buna yol veriyorum. Geçmiyor. Yani böyle mesafemi arttırıyorum. Ona yaklaşmamaya çalışıyorum. Neden? Çünkü bak türlü türlü insanlar var. Çeşit çeşit psikolojide çeşit çeşit değişik kafalar yaşayan insanlar var. Yani ufacık bir şeyi, hani derler ya pireyi deve yaptın diye, büyütüp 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 böyle sanki babasının düşmanıymışsın gibi davranan, arabayı üstüne kıran, ondan sonra silah çeken, ondan sonra arabadan böyle zopaneyin bilmem bir şeyler çıkartanlar, şunlar bunlar var. Ne gerek var? Neden kavga edeyim? Haklı bile olsam ben onun üzerine gitmiyorum. Gitmeyi de sevmiyorum, istemiyorum da. Ha, olmuyor mu? Evet oluyor. Bazen böyle ciddi anlamda tepemin attığı şeyler oluyor. Onda da yine uzaklaşmayı tercih ediyorum. Böyle yaparsak biraz daha uzun yaşayabiliriz bence. Ya da psikolojimizi biraz daha iyi hale getirebiliriz. Kavgadan her zaman kaçalım. Bence kavganın e, hiçbir şeye çözüm olmadığını, kavganın bir çözüm yolu olmadığını öğrenmemiz ve herkese öğretmemiz gerekiyor. Mesela demin beni sıkıştırdı, şimdi de bana el kol yapıyor ama ben ne yapıyorum? Umursamıyorum. Bunu şimdi bu araçtaki kişi bu araç yaptığı için söylemiyorum. Bir örnek olarak veriyorum size. Onun için ne yapıyoruz? Kavgadan uzak duruyoruz canım. Kavga sevmiyoruz. Kavga sevenlerden de uzak duruyoruz. Kavga seven kavgacı insanlarda arkadaşlık yapmıyoruz.